Merhaba sevgili arkadaşlar. Eğer Rüzgarlı Tepe dizisinin final yapmasını istemiyorsanız ve Halil'le Zeynep'in arasına ölüm girmesin diyorsanız, hadi hep birlikte beğeni butonuna basalım ve sayımızı görelim. Peki, ölüm gerçekten Halil ve Zeynep'i ayıracak mı? Zeynep Rüzgarlı Tepe'deki o ağacın altına mı gömülecek? Dizinin yerine yeni bir yapım mı geliyor? Feriha ve Hakan final bölümünde kavuşacak mı? Selma ve Eren'in aşkında bizi bekleyen sürpriz ne? İşte hepsinin cevabı bu videoda sizlerle. Rüzgarlı Tepe dizisinin final bölümünde Zeynep, karnındaki bebeği dünyaya getirecek. Ancak doğumun bir anda başlaması nedeniyle bu süreç evdeki imkanlarla gerçekleşecek ve oldukça zorlu geçecek. Öyle ki Zeynep ölümün kıyısına kadar gelecek. İzleyen herkes Zeynep'in bu doğumda hayatını kaybedeceğini düşünecek. Ama eğer dizide ciddi bir değişiklik olmazsa Zeynep ölmeyecek. Çünkü dizinin finali mutlu sonla bitecek. Bu yüzden Zeynep son anda hayata tutunacak ve Halil'le birlikte mutlu sona ulaşacak. Ancak eğer senaryo trajik bir yöne kayarsa Zeynep ne yazık ki hayatını kaybedecek ve Halil'le bebeğine veda edecek. Halil büyük bir acı yaşayacak ama sonra bebeği için dimdik ayakta kalması gerektiğini fark edecek ve hayatına güçlü bir şekilde devam edecek. Zeynep'in mezarı Rüzgarlı Tepe'ye yapılacak ve Halil her özel günde onu ziyarete gidecek. Tabii bu en kötü senaryo. Büyük ihtimalle böyle acı dolu sahneler gösterilmeyecek ve Halil ile Zeynep izleyicilerine mutlu bir şekilde veda edecek. Hatta çiftimizin bebeği büyüyecek ve biz onu 5 yaşında görebileceğiz. Üstelik Zeynep ikinci kez hamile kalacak ve aile daha da büyüyecek. Yani anlayacağınız dizimiz çok güzel bir sonla bitecek. O hayalini kurduğumuz sıcak aile sahnesiyle ekranlara veda edeceğiz. Selma ile Eren de bu süreçte çocuklarını büyütecek zengin ve mutlu bir aile olacaklar. Merve ile Cemil evlenecek ve balayına çıkacaklar. Hakan ise Feriha ile yeniden bir araya gelecek ve temelli Almanya'ya dönecek. Zümrüt ve Tülay da torunlarıyla vakit geçirip huzurlu bir hayat sürecek. Son olarak size bir de sürprizimiz var. Dizinin bitişiyle birlikte Kanal 7 ekranlarında yeni bir aşk dizisi başlayacak. Bu yepyeni diziyle birlikte yine aşk dolu bir hikayeye tanıklık edeceğiz. Peki sizce final bölümü nasıl bitmeliydi? Yorumlarınızı aşağıda bekliyorum. Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Daha fazla içerik için kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi, bildirimleri açmayı ve görüşlerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın. Herkes hikayenin bittiğini düşünürken Rüzgarlı Tepe'nin kapısında gizemli bir figür beliriyor. Aile, yabancı bir armayla mühürlenmiş mektubu getiren bir yabancının gelişiyle şaşkına dönüyor. Havayı bir gerginlik kaplıyor. Bu yeni gelen Halil'in saklı geçmişiyle bağlantılı olabilir mi?
Mektup Halil'e uzatılıyor, o da mührü açmadan önce tereddüt ediyor. Okudukça ifadesi şaşkınlıktan şoka dönüşüyor. Ekran tek bir soruyla kararıyor. Bu gerçekten son mu yoksa yeni bir başlangıç mı?